Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle Faction serisini başlatıyoruz. Yanımda Muhammet Ali var.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Ali. Mertcan'ın Faction serisinde genellikle hep yanında olmaya çalışacağım. Daha ne diyebiliriz?
<laughs>
Eğlenceli bir seri. Mertcan şunu ver. Ha. Mertcan yapma.
Tamam.
Mertcan. Yapma.
Al.
Sizin için eğlenceli bir seri düşünüyoruz. İnşallah beğenirsiniz diye umuyoruz. Başka ne diyebiliriz?
Şu an
Evet. Seriye 3 kişi devam edeceğiz. Arada sırada aklıma geliyor. Geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor.
<laughs> arkadaşlar Muhammet Ali, teamezt, ben Mertcan Cure,
Ve bu arada yanımızda bir arkadaşımız daha var. Bugün bizlerle birlikte değil.
adı Furkan. Oyundaki
Furkan, baş harfi ben.
<laughs> Allah'ım ya. Oyundaki adı
Tanker 500.
Tanker 500. Hep yanımızda olacak. Ki genellikle bu üçümüz devam edeceğiz. Bazen misafir oyuncu gelebilir. Gerek YouTube'dan gerek bize ulaşanlardan misafir oyuncu gelebilir. Ama genellikle üçümüz olacağız. Şu an efendim.
Mertcan, Mertcan, Mertcan. Sen şimdi abi git. Bize şey yap.
Bana para yok, git al.
Redstone.
Arkadaşlar şu an yaptığımız şey bu, ne diyeceksiniz? Bu normal ev değil. Normal ev yapsaydık arsalara yapardık. Bu ne koyuyorsun lan? Ha, aferin koy. Bu klan evi.
Aa!
Klanın adı Titan. Aha yine işsiz ya, bu kadar görmedim.
Ya!
Ne?
Abi o aşağıya inmen lazım.
Ben mi?
Ya dur dur ben inerim dur.
TP at.
Dur dur ben inerim, hayır hayır.
TP at. Ben seni orada doğurtturacağım. Doğduracağım.
Aynen aynen lan doğru. TPA Mertcan
Yanlış yazdım, dur. Tekrar gönder.
Biraz beklemen gerekiyor. 7 saniye adam. Aferin lan, aklına hiç.
Evet arkadaşlar, bu klan evi. Şu an yaptığımız şey aşağıya oda yapıyoruz. Burası ne diyeceksiniz? Tuzak. Bu da bir tuzak. Elimizi kılıcı alıyoruz. Buradan adamı vurabiliyoruz. Adam çıkamıyor da.
Ne ya?
Evet, bu klan evi işte böyle bu şekil. Bakın dışarıda kim var.
Ben aşağı.
Bu arada klanın adı Titan yazdım.
Ha.
Görebilirsiniz. Normalde biz bu serverda oynamıyoruz. Normalde Son TV'de oynuyoruz ama Son TV'de bir sorun oluştu. O yüzden buradayız. Bu serverin ve Son TV'nin IP'sini atacağım açıklamaya. Muhammet Ali.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ben ya sen ya.
Hadi adam kesek gel.
Yok yok. Abi biraz gelişmemiz lazım.
Senin power'e nasıl bakıyorduk lan? F power. Tamam hatırladım.
Olur.
F power. Eksi 2 lan. Oha.
İşte bu yüzden neymiş? Adamları da anlamış. Oha ya.
Ha abisi ne oldu? Yine ne oldu? Yine aşağı atlıyorum ben.
Hayır atlama.
Atladım.
Yemin et.
Atladım ve öldüm.
Hunili yere mi atladın?
Huniliyen neresi? Şaka atlamadım. Atlıyorum ama gel.
Dur dur dur. Daha merdivenler tam değil. Merdivenleri tamamladıktan sonra atlama lan.
At.
Obur düşüyor, atarım ha klan.
Hey, beni atıyor. Ondan sonra ölüyor. <laughs> Tamam neyse hadi.
Ama bana
Ben ne yapayım şimdi? Benim canım sıkıldı.
tövbe tövbe bir şeyler.
Ben ormanın başlangıcına gidiyorum, adam öldüreceğim.
Oğlum XP az diyorum adamın.
Oğlum bir şey yapmıyorsun ki, hadi bir şey yapak. Canım sıkıldı benim.
Aç tövbe tövbe tövbe.
<laughs> Oğlum aşağı yaptın mı sen?
Buraya da parkur gibi bir şey yaptım. Çao.
Oğlum sen yukarı nasıl çıktın?
Merdivenle.
Onda mal yan tarafı koymuş merdiveni Allah'ım.
<laughs> Dur dur dur. Onları da alıyorum şu an. Aldım birkaçını. Şunu da aldım neredeyse. Aldım bunu da.
Za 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 ben aşağıdayım.
Lan niye kıra kıra iniyorsun?
Kırmıyorum ki işsiz.
Ya.
Çok akıllısın.
Ya harbi bu benim fail oldu Mertcan.
Ha?
Fail fail.
<laughs> Ama bu sefer sensin.
Bu sefer fail'ın başı benim de. Fail başı teslim olur. Ne. Anam düşüyordum.
F5. F5'e bastım, mal gibi gidiyoruz şu an. Uhu.
Mertcan.
Ha.
Evet abi hayırlı uğurlu olsun.
Ne yaptın?
Yukarı çıkabilirsin artık.
Yukarı çıktım, aşağı iniyorum oğlum ben.
Aşağıdaki odaya bakacağım şimdi.
Değil mi? Yusuf konuş lan. Videodakiler, video izleyenler senin dilinin olmadığını zannedecek. Ana buradan geçiş yapmamız gerekiyor da. Da. Ama
Oğlum ben siz bir iş yapamıyorsun ya. Dur dur bekle, buraya doğru nereye doğruydu?
oğlum adam. Aa, aynen. Bir dakika.
Bekle ben sana yönünü söyleyeyim ya da.
Sus lan. Sus lan.
Çapraz. Sol tarafı çapraz. Şuraya doğru kazacağız. Yine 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 yine. Oğlum bu 2 saat sürüyor bunun inmesi. Bu ne ya? Oğlum. Yurt dışına gidiyoruz sanki. Ha, oraya doğru ha. Ya chestleri de koymuşsun. Aferin. Ben chest'e nasıl tıklayacağım?
Bu aradan tıklayabildim.
Tıklayabiliyorum da. Kırık taş var sadece, değil mi?
Aynen. Hadi yukarı çık. Ay bir dakika. Dur dur, o hunileri kıracağım. Aa, odunlar nerede bizim odunlar?
Ben
Ver odunları şimdi. Kaç tane?
buraya bir de ağaç yapacağım.
Niye ağaç yapıyorsun oğlum?
Evin şeyine. Evin dışına.
Kamufle olmak için mi?
Evet. Önüne hem de böyle çat çat çat.
Kemik tozu yap la, kemik tozu.
Ne yapacağım kemik tozuyla?
Ama kemik tozu bas. Daha çabuk büyür.
Nereden bulacağım ben oğlum?
Ama git skeleton öldür, skeleton.
Skeleton. Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Yes.
Oha! Creeper. Ananı patlıyor, patlıyor, patlıyor.
Creeper gören Mertcan'ın dramı.
<laughs>
Daha ne yapabiliriz? Bura bitti.
Oha ben ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun?
Mertcan tuzak bitti. Şimdi tuzağın devresini hazırlamalıyız. Önemli olan tuzak değil ya. Tuzağın devresini.
Kanka taşa ne koyuyordum ya?
Mertcan.
Taşa ağaç dikiyorum, taşa.
Aynen sula büyür. Aa! Ulan çıkar çıkmaz aşağı düştüm. Ananı avradım ya.
<laughs> Mal.
Mertcan bu arada bir baksana şu videoya abi.
Devam ediyor, bakıyorum ben ona.
Ben aşağı indim mi lan?
Yukarıdayım ben şu an. Sen ne yapıyorsun? Aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun. Sen çık. Lan düştüm! Lan!
Yemin et.
Eşyalarımı alma.
Ya.
Aldın mı lan?
Ama kit başlangıç Da geliyor zaten.
Dur dur. Boş ver sen. Alacağım ben. Aldım deme.
Bir dakika, şu benimdi. Etler benimdi.
Lan ben seninkileri zaten chest'e koydum, rahat ol. Sen <laughs>
Hani ya bunlar niye chest'e kaymıyor? Bir dakika abi, bir şey bakacağım.
bari şeye koy kanka. Oradaki chest'e koy.
Kanka bunlar niye chest'e gelmiyor?
Neyler chest'e gelmiyor? Neredesin sen?
Chest'e niye hiçbir şey girmiyor? Mertcan.
Bekle dur, ben bir deneyeyim, ben oraya atayım bir. Tamam mı?
Senin eşyaların şu an.
Attım. Bak buraya attım.
Bak Huni'ye gidiyor, Huni'ye.